İzmir mutfağından büzgülü börek. İç harcı için beş adet orta boy patlıcan, üç adet kuru soğan, bir çay bardağı sıvı yağ, tuz, karabiber ve kimyon. Hamur için bir kilo un, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sirke ve su. Şimdi patlıcanlı böreğin için, büzme böreğin için biz içine başlayalım.
Tamam.
Çünkü içi bayağı uğraştıracak, küçük küçük doğranacak, kavrulacak, soğuyacak.
Evet.
O arada da biz hamurunu hazırlayacağız.
Tamam.
Birimiz hamurunu, birimiz içini. Sen içine başlarken ben annene yardım edeceğim.
Ben
Tamam. Ben o zaman içini yavaş yavaş doğruyorum.
Olur, olur.
şimdi bu böreğimizin içine tuz, su, birazcık sirke koyacağız.
Tuz.
Evet, azıcık sirke, kütürdek olsun diye. Evet, az, biraz daha. Tamam. Şimdi bana, evet, bana su koyup, evet, yavaş yavaş ben hamurumu elde edeyim.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Mayasız bir hamur yapıyorsun.
Evet, mayasız bir hamur.
Sert mi, yumuşak mı? Nasıl yapacaksın?
E, yumuşak. Kulak, hı, açması kolay olacak şekilde.
Yumuşak. Tamam. Hı hı.
Hamurumuz oldu Nurselciğim. Bunun üstüne bir bez örtelim.
Ah.
Bunun üstüne örtelim. Bu böyle.
Klasiktir. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar kolay açılacaktır.
Evet. Evet. Şimdi, evet. Ben elimi yıkayayım.
Ben de bu arada patlıcanları minik minik doğrayayım.
Sen ne yapıyorsun? Okuyor musun?
Evet, ben e, Celal Bayar'da e, işletme okuyorum.
Şurayı bir silseydik. Şurayı bir silelim.
Dördüncü sınıf.
Dördüncü sınıf. Aa,
Evet, bu sene son. Annemin <laughs> doğrayışı.
<laughs> Ben, ben böyle doğruyorum.
çok güzel. Yani kızın da hiç senden aşağı kalır yanı yok.
Evet.
Ben de tahta çok severim bu arada kullanmayı.
Evet. Evet, o daha çok kullanıyor. Ben elimde daha çok yaparım. Keyif.
Sen bunu böyle sıka sıka bir güzel kavuracaksın.
Evet. Kavuracağım. Önce soğanımızı, sonra patlıcanımızı atacağız.
Hı hı.
Sonra baharatlarımızı atıp soğutmaya bırakacağız. Sen de
Soğanı sana verebilirim.
Tamam.
Her gün yemek, her gün yemek.
her gün, evet.
Bıkmıyor musun?
Yok, mutfakta oyalanmak benim hoşuma gidiyor.
Hı? Kızın çok yardımcı.
Heh, evet, çok şükür.
Acayip seviyor mutfağı. Konuştuk az önce.
Evet, evet.
Şimdi Sıtkı Usta'dan, kızın Nida'dan artık o ele aldı demiştim. E, güzel bir yağdanlık. Öbürünün aynı bu arada. Şöyle göstereyim. Bunu geri iade edeceğim <laughs> Nesrin'e. Bakar mısınız? O kadar güzel ki.
Bomba gibi hazırız. Çok güzel yemekler, konuklar, evimiz çok güzel oldu. Her köşesi şöyle, zaten bayılıyordunuz, fark edeceksiniz.
Evet.
İşte çinilerimiz var, bahçede çok güzel değişikliklerimiz var. Handan Çolakoğlu. Ya ne kadar tatlı bir kadınsın sen. Bu nasıl bir zevk? Bakar mısınız bana neler yaptı? Ya o kadar güzel ki çiçekler, örtüler. Tebrik ediyorum. Ellerinize sağlık gerçekten herkesin. Bakar mısınız ya bu nasıl bir zevktir? Bak bak şuna
Anneciğim
Evet, evet.
bir bak.
Ben
baksana çok
Allah
yani çok
güzel.
aşkına.
hoşuma gitti. Eski kaneviçe işlerini çok güzel değerlendirilmiş.
Ya bravo. Bak şimdi masa örtüme bak.
Evet.
Gerçi orada Elif çalışıyor ama göstereceğim olsun.
Evet. Ha.
Severim ben zorlamayı. <laughs> Bak. Ve bu nasıl bir zevktir ya? Handan Hanım'ı mutlaka e, bir gün davet edeceğim e, ve bize anlatsın kendini rica edeceğim. Tebrikler, çok yakıştı bize.
Evet.
İyice de böyle karamelize etmedin.
Evet.
Biraz öldürdün sadece.
Evet.
Patlıcan da beş tane doğradık.
Hı hı.
Ee, bıçak arası et yapılır ya hani, o kadar küçüklükte olması gerekiyor. Böreğin içinde böyle çok rahatsız etmemesi gerekiyor.
Evet. Şimdi bunun ağzını kapatalım.
Tamam. Küçük bir hazırlık yapalım. Masamızı silelim ve hamuru açmaya başlayalım.
Evet.
Dur.
İçini.
Önce bir gösterelim kıvamını.
Tamam.
Ne hale geldi.
Evet. Evet.
Şöyle suyunu verdi, çekti, et gibi.
Evet. Ciğer, ciğer.
Patlıcanda da çok nikotin varmış.
Evet.
Ha?
Nikotin çok fazla.
Volkan.
Evet.
Ee.
Çok fazla değil ama. O şehir efsanesi.
Oh.
Ha.
Hayır. İşte o nikotinin bir kısmı o suya koyduğumuz zaman gidiyor. Azıcık e, pul biber.
Of kimyon. Sen nasıl bir kimyonsun? Kokuyu aldın mı?
Şey, evet, evet, evet.
O orijinal çünkü. Antakya'dan geldi.
Tuzumuz neredeydi? Heh, tuzumuzu da atalım.
Tuz kaldırır bu.
Evet, evet. Tamam. Şimdi birazcık e, baharatları emişsin birbirine.
Şimdi onu soğumaya alalım. Emişsin.
Evet.
<laughs> Herkesin bir şeyi var değil mi?
<laughs> Evet.
Konuşma tarzı var. Çok güzel. Emişsin.
Tamam, bunu alalım, soğumaya bırakalım.
Tamam, dur.
Bunu şimdi şuraya boşaltalım. Dikkat et, ellerin yanmasın.
Onu ben bahçeye çıkartayım isterseniz.
Çıkar bunu.
Olur.
Arada bir karıştırın bunu ki çabuk soğusun.
Tamam.
Evet. Şimdi yufkalarımızı açmak için bezelerimizi yapalım. Ben bir daha ellerimi yıkayayım.
Hiç unutmuyorum. Saniyecim baklavacı. Ondan gasp ettim bunu. Güzel oklava seçmek çünkü bir marifetmiş meğerse, onu e, anlamış oldum. Bakın şöyle masaya koyduğunuzda böyle tak taklamayacakmış.
Evet. Evet. Şu bezelerimizi bir şeye koyabiliriz.
Şöyle bakacakmışsınız.
Hazırlayıp
Şöyle. Ne yapalım?
bir tepsiye bunları hazırlayayım bezelerini. Nursel'cim bitti bu.
Nursel'cim mi?
Nursel.
Nursel'im mi? <laughs>
Nursel. Evet.
Şimdi şu kadar çok mu dersin? Ha, çok.
Nişasta mı?
Evet.
Yok tabii çok.
Bu bir hile.
Heh.
Böyle e, böreklere de nişasta koyuyorlar.
Heh.
Siz böyle yerken diyorsunuz ki Allah Allah bu kadar nasıl incecik olmuş, kıyır kıyır olmuş diyorsunuz.
Koydun mu nişasta? Heh. Evet. Evet.
Onlar nişasta koyanlar işte.
Tamam onu. Evet. Ben açmaya başlayayım.
E, bizimle ilgili fikirlerinizi Nursel'in Mutfagi küçük harfle birleşik sonunda İzmir'in iyisi var. Mutlaka bizle paylaşın. Tariflerinizi, kışlık tarifler varsa onları paylaşın. Fikir verin, ne yapalım. E, her şeye açığız.
Nursel'cim azıcık tereyağı koydun mu? Ha, evet çok güzel. O da evet.
Misafir gelecek, gözüm dalıyor. Bir kaşık tereyağı, daha çoğu sıvı yağ olacak.
Heh. Evet. Sıvı yağ, evet.
Necla abla sen daha benim kilerimi görmedin.
Öyle mi? Neler yaptınız?
Ya bence gör.
Evet.
Şimdi reçelimizi yapalım. Biraz soğusun, kavanozlayıp e, götürürüm sizi oraya.
Evet. Evet. Bakalım eksikleri neyse bir bakalım.
Gerçekten çok içime sinen.
Gelen arkadaşlara öneride bulunursunuz.
Daha hiç kışlık hazırlığım yok kilerde. Öyle kuru bakliyatlar var.
Evet.
Patlıcan soğuyacak gibi değil. O yüzden şöyle bir kaseye aldım.
İyi yapmışsın.
Kullanacağın kadarını.
Hı hı. Şimdi sıvı yağımızı da koydunuz mu içine?
Aynen.
Tamam. Evet. Şimdi bunu fırça, fırça var mı ki?
Artık nazarın değdi anneciğim.
Niye? Delindi
Böyle de.
Delindi
diye mi?
Heh.
biraz. <laughs>
Bir şey olmaz.
Olsun. Fark etmez.
Şöyle bilmiş bilmiş şöyle yapalım mı?
Evet.
Ha?
Evet, olur.
Evet. Zaten şimdi şunu şöyle yapacağız.
Ya geçen gün e, Facebook'ta şey gördüm. Bir arkadaşımızın kızı o kadar serbest bırakmış ki kız çocuğunu böyle üç dört yaşlarında unları almış eline, yüzüne sürüyor, her yeri dağıtıyor.
Evet.
Ya ne kadar serbest, ne kadar güzel bir çocuk büyütme bu böyle.
Yemeği alabilir miyim?
Bununla yapabilirim.
Hem çocuğun stresini alıyor.
İşte bak büzgülü etek gibi. Tepsimiz, tepsimizi şey yapalım.
Sana önlük getireceğim, tepsi vereceğim.
Evet. Nursel'cim, büzdüğümü görmedin sen.
Ee, görmedim.
Evet. Şimdi sana göstereceğim ben bir dahaki sefere.
Ne kadar farklı olmuş.
Evet. Şu.
Beni hala nasıl şaşırtabilirsin Türkiye? Gerçekten ya, ben bu şekli hiç yapmadım daha önce.
Evet.
Hiç. Başka şekli var mı bunun? Demet böyle yapmamıştı mesela.
Hayır, bu. Bu bu şekilde. Bunun
Herhalde bir tepsi olmayacak bize. İki tepsi olacak.
olur.
Değil mi?
Belki olabilir. Şimdi sıkıştırırsak, sıkıştırmadan da olur. Şimdi bunu şu şekilde böyle.
Bu çok eski bir şekliniz mi sizin?
Evet, çok, çok eski.
Ne güzel.
Anneannem Allah rahmet eylesin.
Güzelmiş.
Annem Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
E, hep onlar bu şekilde yaparlar.
Önlük ister misin?
Vallahi iyi olur.
Beyazsın gerçi, hiç gözükmüyor kirlensen de ama. Bak gördün mü, sığamıyorum hiçbir yere. Her yere böyle bir şeyler koyuyorum.
Evet. Şimdi bak bu sefer açtığımda görürsün katlama şeklini.
Bak bu sefer galiba iyice de dinleniyor ya, lastik gibi böyle hamurun muhteşem oldu.
Evet. Dinlendi. Evet. Dinlenince
Şimdi bakalım şeklin nasıl?
Nursel'cim bak şimdi. Evet. Nasıl yaptığımı bir gör.
Anladım galiba aslında.
Hı.
Şöyle katlıyorsun, büzüyorsun.
Şöyle. Bak. Bunu da böyle.
Aa,
İşte bu. Püskülü böyle.
vay be.
Tepsimize getirelim. Hı.
Kırmızı etek gibi.
Evet, yalnız bu bir porsiyon gerçekten çok doyurucu.
Evet, çok büyük oluyor.
Yani başka bir şey yemenize gerek yok.
Evet. Evet.
Evet, çok güzel.
Bitirdik artık.
Şu üç taneciyi de şuraya koyacağız.
Evet.
Toplamda ölçüyü birebir yaparsanız sekiz, dokuz, on, on bir tane çıktı.
Evet.
Bu tepsim de ne güzel değil mi? Küçücük.
Evet, çok güzel.
Kaymak tepsisiydi.
Bak, kalan malzemeleri değerlendirme açısından da çok güzel.
Aa, çok mu küçük oldu?
Hayır hayır, tam o. Tam gelecek o.
Fırını ısıttım.
Tamam.
Atayım tepsiyi. Bunu sonra pişiririm. Ha?
Bunu da bak şöyle yapacağım.
Bunu mesela dolaba koysam, yarın pişirsem daha güzel olur yani, değil mi?
Hı. Olur. Olur. Olabilir.
Evet.
Olabilir tabii. Olabilir.
Üstüne bir şey sürüyor muyuz?
Tabii yağ süreceğiz.
Hmm.
Hı hı.
Yanlış alarm Volkan. <laughs>
<laughs>
Yağ da sürecekmişiz.
Evet.
Şekli inanılmaz güzel ve çok ince açtığın için de böyle çıtır çıtır olacağını tahmin ediyorum.
Çok güzel. Evet. İnşallah beğenirsiniz. Evet. <laughs> Tamam. Evet, çok güzel. Ha, dolaba koyup yarın pişirebilirsiniz.
O yüzden yağlamıyorsun.
Ha, hiçbir şey olmaz. Yalnız üzerine bir e, örtü örtülsün veya bir torbanın içine.
Örteriz, tamam. Ay çok güzel. Şey, bir cüzdan gibi oldu bu. Ha?
Evet.
Böyle değil mi? Böyle tut elinde cüzdan gibi oldu.
<laughs> Evet.
yüz seksen derece nedir?
Evet, yüz seksen derecede.
Candır.
Candır. Pişirir. Her şeyi pişirir.
Evet.
Haydi bakalım.
Tamam.
yüz seksen derecede pişsin bakalım.
Evet.